Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Buradayım. Yazış tarzı değişmiş. Yani yazılar değişmiş arkadaşlar. Şimdi ilk önce vücutlara geldiğimizde şu kaslı vücudu seçiyorum. Evet abi. Görüyorsunuz vücut seçebiliyoruz. Bakın şu kızlar, bakın şu yanında pembe işaret olanlar kızların, pembe işaret olmayanlar erkeklerin oluyor arkadaşlar. Gerçekten baya güzel güzel gözüküyor ha karakterim böyle. Şey yazacağım ona. Alperen de var bu arada arkadaşlar. Evet, artık böyle bir yer gelmiş. Zaten burası vardı ama buraya getirmişler. Ayrı bir bölüm yapmışlar yani bunun için. Orada yeni bir araba da var. Onu da göstereyim size. Ama arabayı çıkartmak için yedi yüz doksan dokuz Robux gerekiyor. Ve bende o olmadığı için ee, ve bende o olmadığı için gösteremeyeceğim. yüz Robux'u ne zaman veriyorsun? Bir dakika. Evet arkadaşlar, biz metro istasyonunda gösteririz. yüz Robux diyor oğlum. Ben çekiliş yapmıyorum ki. yüz Robux nereden çıktı? Evet arkadaşlar, bu arada araba arama çubuğu gelmiş. Yani arkadaşlar artık bundan sonra şunu diyeceğim. Artık bundan sonra oyunu bitirene Robux veriyordum. Robux mu? Oğlum. He, bir dakika. Oğlum Emir'in bir tane çekiliş videosu vardı. Roblox Emir diye bir kanal var. İftira atıyordu bana. Ee, çekiliş yapıyordu ya. Oğlum ben Emir değilim ki. Ya abi ben anlamıyorum. Bunların aklı yok mu oğlum? Kullanıcı adımdan da belli. Kullanıcı adımı salladım oğlum. Ondan bile anlayamıyorlar. Onu geçtim, avatardan da anlayamıyorlar oğlum. Allah'ım ya. Bu arada artık kod videosu gelmeyecek. I D yazmaya gerek kalmadı. Buraya gelip Garten of Ban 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 yazalım. Gördünüz mü? Her şey çıkıyor. Gerek kalmadı artık. Keşke hiç kod videosu yapmasaymışım ya. Görüyorsunuz eşyaları. Hmm, arkama şunu koyabilirim. Hatta durun, ben şuraya pelerin yazacağım. Pelerin. Evet arkadaşlar. Oo, bu arada avatarım güzel oldu ha. Harbi şaka maka iyi oldu ha.
Oo. Artık kod videolarına gerek kalmadı arkadaşlar. Abi çok iyi be. Bayağı iyi güncelleme. Bu arada yeni ev falan yok. Sadece bunlar var arkadaşlar. Oo. Ben böyle takılırım. Ha evet. S O Ömer güncelleme videosu. Güncelleme videosu yazdım. Evet arkadaşlar, on iki tane yeni dans getirildi. Neredeydi lan onlara? Burada. Yazılış tarzı değişmiş zaten. Dans on bir. Ya on iki dans mı vardı? Tamam, dans on üç falan yeni. Bakın bu gösterdiklerim hepsi yeni şu anda. Bayağı fazla dans getirmişler ama önceki güncelleme de e, dört beş tane dans getirmişlerdi ve bir sürü de emot getirmişlerdi. Yani o kadar fazla dansa gerek yoktu abi. Yani bir üç beş tane dans getirip öbürlerini sonraki güncellemeye saklayabilirlerdi. Ama oğlum ee, metroda metroda yazdım. Bir dakika geleyim ben. Ömer mi lan o? Ömer. Ha yok lan, bu Ömer değilmiş, kızmış. Metro Ömer, metro. Yani arkadaşlar güncellemede gelen şeyler bunlar. S A yazıyor. A S yazalım. Allah'ın selamını verelim. Evet arkadaşlar, avatarım böyle güzel oldu aslında. Ee, aa bu Emirhan'mış lan. <laughs> Oğlum kız Emirhan çıktı lan. Oğlum Emirhan milleti kız olarak trollüyor mu ne lan? <laughs> Güncelleme videosu. Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Uy, bu arada bir şey değil mi? Çok iyi ikili olduk ha. Başladı mı? Oğlum ben şimdi videoyu bitireceğim. Başladı mı diye soruyorsun. Evet. Ve şu anda bitecek arkadaşlar. Yani artık kod vermemize gerek kalmadı. Buraya I D kısmına kod yazıyorduk. Artık buraya yazıp bulabiliriz yani. Artık koda ihtiyacınız kalmadı arkadaşlar.
Ya oyun bir sal da yazayım ya. Vallahi yazış tarzın bir garip şu an. Herhalde anlamıştır yani. Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan bir videonun sonuna gelelim. Yani güncellemede çok fazla bir şey yok. Yani on iki tane dans, e, vücut seçme ve artık istediğimiz eşyaları bedava alabilme. Bir de son olarak yedi yüz doksan dokuz Robux'luk yeni bir araba gelmiş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada üç günlük banlıydım. Bir şerefsizin evladı yüzünden, bir tane şerefsiz evladı yüzünden üç gün ban yedim. Ama neyse ki banım açıldı. Bundan sonra videolar gelmeye devam edecek. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.